Videoma hoş geldin. Bugün birlikte dolap toplayacağız. Merak etme, önceki dolap toplama, kıyafet değiştirme videolarım gibi olmayacak. Haberin olsun. Şimdi istersen başlayalım. Çok ses geldiği için camı kapadım. Şimdi hazırsanız açıyorum. Açamıyorum çünkü yere takılıyor ama açıyorum. Şimdi buralar hep çok karışık. Şöyle göstereyim. Ya da ben şöyle geçsem daha güzel olacak. Burası hep karışık ve kışlıklarla yazlıkların yerini değiştirdikten sonra bu tarafta boş alanlar oldu. Onları doldurmaya karar verdim. Gerçi yazın ne olacak bilmiyorum ama yazın da bir değişim yaparız sonuçta. O yüzden ilk olarak buradaki her şeyi çıkaracağım. Başlıyorum. Burası gözükmüyor diye kıyafet falan tıkalamaya başladım en sonunda. Burası bomboş kaldı. Şimdi de burayı boşaltacağım. Şu bakım eşyalarımı bir boşaltayım. Onu yere koyarım. Yatağa koymayayım dağılmasın diye. Şu iki katı yani bir boşaltacağım. Bunlar zaten kıyafet giydiklerim. Bunlar muhtemelen ya kirliye gidecek ya da alt kısmıyla birleşecek. O yüzden hemen bunları da boşaltıyorum. Şu spor matıma koyacağım. <laughs> Şuradan çekince de olacak. Çünkü buradan koymak zor olacak. <laughs> Anlamıyorsunuz beni ama görseniz hak verirsiniz dediğim şeyi. Ben şöyle düşünüyorum. En alt katta çantalarım olsun dedim. Çünkü çantalarım şurada yerde duruyor biliyorsunuz. Ve çok karışık duruyor. Yani altında yatağımın örtüsü var. Hoşuma gitmiyor duruşu. O yüzden dedim ki en alta çantalar yapayım. Onlar bir dağınıklığı, bir şeyliği geçsin. Çünkü bazen balkona koyuyorum çantamı. Bazen oraya koyuyorum. Oradan temiz yatak şeyine değiyor falan. İçime sinmiyor. O yüzden orası çanta gözü olsun. Sonra ikinci kısmı sığar mı bilmiyorum ama burada hani takı kutum ve bir tane kırmızı saç tokalarımın olduğu kutu vardı. Onu koymayı düşünüyorum. Anı kutumu <laughs> koymayı düşünüyorum. Bir de saç malzemelerini koymayı düşünüyorum. İşte o prestir bilmem nedir falan. Eğer saç şeyleri sığmazsa, yani maşa, pres bir de fön. Onlar sığmazsa onları yine oraya koyarım. Muhtemelen hard diskleri yine bu çıkardığım yere koyacağım.
Ondan sonra da zaten başka da koyacak bir şey olmuyor. Bir de kıyafetlerimi düzenleyeceğim. Tamam. Şu üst kat çok dağınık mesela. Orayı bir silip tekrardan yerleştiririz. Hem düzen hem de toparlama videosu olur. Her zaman yaptığımızdan da farklı bir içerik olur diye düşündüm. O yüzden çekiyorum. <laughs> Bir de şimdi yeni yıla giriyoruz ya, temiz dolapla girelim ya. Daha ne? Şimdi dediğim gibi şu iki kısımla başlayacağım. Yalnız orayı ben size nasıl çekeceğim hiç bilmiyorum. Çünkü en altta kalıyor ve kuytu bir yerde kalıyor. Bir yolunu bulmam lazım. Küçük tripoda geçiyorum. Beni göremeyebilirsiniz. <laughs> Haberiniz olsun. O yüzden önceden bir küçük bilgilendirme yapayım dedim. Evet, şimdi silerek başlıyorum tabii ki. Leş olmuş buralar ya. Bakar mısınız? Bu ne acaba? Küçük bir tek taş gibi bir şey. <laughs> Ama değil, bir şeyin aleti de bilmiyorum ne olduğunu. Temizlikler bana çok iyi geliyor. En sevdiğim temizlik videolarımdan biri de eski evden çıkarken yaptığım temizlik var ya. O. Şimdi çantalarımın hepsini şöyle bir koyayım. Bu Pelin'in. <laughs> Ama hala bende duruyor. Hepsi bu kadar. En az kullandıklarımı şöyle yap. Yani nasıl yapsam? Şöyle yapacağım. Büyükler var ya. Onları arkaya katlamayı düşünüyorum şu an ama içinde bir şey olmasın tabii. Bu benim lise çantamdı. Böyle hem içime sindi hem de sinmiyor. Nasıl yapacağım? Yan yapsam o zaman. Bu sefer bunların haklarını mı daraltır acaba? Bilemiyorum. Bunlar zaten az kullandıklarım. O yüzden şöyle normal günlükleri dizeceğim bir de. Hepsinin içini boşaltayım da. Bu da doldur. Yanımda hep maske bulunduruyorum ama şeyin içinde pisleniyor yine gördüğünüz gibi. Bakın yine iki tane daha maske. Günah yani, boşa harcamış oluyorum. Rujlarım falan. Hep böyle benim çantalarım 35 tane ruj, 15 tane parfüm falan öyle. Hatta bunları içine mi soksam? Bunu içine sokamam. Arkasına koyabilirim. Öyle. Sonra bu böyle. Bunu da içine sokamam. Bu da böyle. Bunu da böyle koyayım. Pelin benden alana kadar. <laughs> Bunu da böyle yapalım. Bir diğeri bu. Bunu nasıl sığdıracağım ben buraya? Şöyle sığdıracağım. Bunu da en son koyacağız. Ama bunu tabii buraya sığdırmayayım.
Bu da böyle. Onun üstüne siyahı yapıştırırsam acaba rengi çıkar mı? Siyahı da böyle koyayım. Aynen. Burası tamam. Umarım bütün video çorabımı görmemişsinizdir. <laughs> Burayı biraz benim burun deliklerimle birlikte göreceksiniz. Gerçi beni de görmüyorsunuz galiba da. Çok zor bir açı gerçekten, en ayarlayabildiğim şekil bu. O yüzden tam burayla çok işimiz olacağını düşünmüyorum. <laughs> Geldik zurnanın zırt dediği yere. Bu anı kutumu koyuyorum. Ay, tabii ıslak olduğu için kaymıyor kayası şu an. Acaba bu sığıyor mu bakalım. Hey, şu an çok mutluyum. Tam sığdı. Anı kutumu elersem inşallah bir gün. Ay. O zaman burası da birazcık inecek tabii. İçindeki şey poşeti yırttı. Şöyle yapalım. Bunu da böyle yapalım. Şurada bir delik var. O beni zorlayacak gibi. O yüzden oraya böyle bir yama yapacağım. Bakın şurası. Oraya çünkü diğer deri olan takı kutusu geldiğinde orası delinirse üzülürüm. O yüzden orayı bir halletmem lazım. Başka zaman unuturum çünkü. Güzelliğim yani. Oh. Her şeyi yıktıktan sonra ben. Evet, orayı hallettim. Böyle koli bandı ve peçeteyle bir düzenek kurdum. Şu an daha iyi durumda yani. Gerçi burası yine biraz keskin ama yapacak bir şey yok artık. Biraz şöyle vursam. Heh, şu an daha iyi. Tamam. Bu arada bu kapanmadığı için poşetin içinde. Bir de gerçi tozlandığı için de. Bunu da silelim bir. Bu da siyah toz olur demişler. Doğru demişler. Bunu da böyle koyuyorum. Süper oldu. Şu poşette giderse bence orası güzel duracak. Bunu öne alsak nasıl olur peki? Sığar mı? Yok, sığmadı. Öyle. Peki bunun arkasına bir şey koyabilir miyiz? İki tane şöyle yedeklerimin olduğu kutu var. Onları da bunun arkasına koymaya karar verdim. Yani şurada olacaklar, öyle düşünün. Arkasında da ürün olacak. Gerçi bilemedim. Neden bilemedim derseniz böyle yapsam daha okey olur. Okey, tamam, bunları koyacağım. Acaba bunları alta, bunu çantaları üste mi koysaydım? Bilemedim ya.
Çünkü bu burada çok şey oldu. Çok göze batıyor. Anne! Ben dayanamadım. Bunları böyle yaptım. Aşağıda anı kutum, takı kutum, saç toka kutum ve burada da çantalarım var. Bence böyle daha güzel oldu. Bir de flaşla çektim şu an. Daha güzel duruyor ya. Hani bunun poşetiydi bilmem nesiydi güzel durmayacaktı. O yüzden böyle bir şey yapmaya karar verdim. Arkadakilere uzanmak yani çok kolay değil ama çok da zor da değil aynı zamanda. Sanırım bu raf daha büyük. O yüzden daha iyi oldu. Şimdi bu üst rafa geçiyoruz. Burayı da bakım yeri yapacağım. Bir üst köşeye, bir üst rafa aldım gibi düşünelim. Hemen ben şurada görmüş olduğunuz ve şuradaki ve şurada görmüş olduğunuz şeyleri ayıklayıp hangileri konacak, hangileri konmayacak diye karar vereceğim ve ondan sonra da buraya dizerken size göstereceğim. Çünkü bunları ayıkladığımı 50.000 defa gösterdim. 50.001. kere çekmemin anlamı yok. <laughs> Ve burası da böyle oldu. Aşağısı böyle. En aşağısı da böyle. <laughs> Çok iyi anlattım ya. Neyse bayağı düzenli duruyor. Şimdi kıyafetlere geliyoruz. Orayı çok hızlı yapacağım. Şu an her şeyi çıkarıp yatağıma koyduğum için aynadan yatağım çok karışık yansıyor. O yüzden oraya lütfen bakmayın. <laughs> Şimdi dedim ya kıyafetlere geçeceğim. Kıyafetlere geçmeden önce şu hard diskleri ve saç düzleştiricisini falan filan da halledeyim dedim. Onları buraya koyacağım. Onların yeri burası zaten, değişmesine gerek yok. Hemen onları yerleştiriyorum. Tabii orayı bir sileyim önce. Buraya da başka koyacak bir şeyim yok. Şapkalarımı üst tarafa koyarım diye düşünüyorum. Onun haricinde de başka da bir şey yok. Hard disk ve saç malzemelerim de burada. Şu an aşırı rahatlıyorum. En sonunda da burayı temizleteceğim. Çok mutluyum. Yani gerçekten ferahlıyorum. Yapmıyorsanız siz de yapın, öneririm. <laughs> Burada, burada ve burada yaptığım dağları işte kaldırılacaklar. Kışlıklar, yazlıklar. Zaten yazlıklar kaldırılacak. Bazılarını kaldırmıştım. Bazılarını içime hala giyiyorum diye tutuyordum ama onları da kaldıracağım. Evlikler ve normaller diye ayıracağım. Onu da başka bir videomda yaptığım için size oraları göstermeyeyim. Bence yerleştirirken göstereyim. Şimdi ayırma sırası uzun sürecek. Bir de zamanım çok kısıtlı. O yüzden hem videoyu da daha fazla uzatmayayım diye düşünüyorum. Onları ayırdıktan sonra buradayım.
Şu an pırıl pırıl oldu odam. Tek tek gösteriyorum. Sağ tarafla başlıyoruz. Şimdi bu üst tarafa iki tane ne denir? Yatak örtüsü gibi örtü, battaniye vardı. Onları koydum. Üstünde sabahlığım var. Üstünde de polarım var. Arka tarafa iki tane şapkam var. Onları koydum. Bunlar gece yatarken giydiğim böyle sweatshirt tarzı şeyler. Burada da nevresimlerim var. Oraları geçtim. Burada normalde zaten burası düzenliydi biliyorsunuz ki ama altı sorundu. Oraya geleceğim. Ama burada da yaptığım bir şey var. Burada da iki tane asılı olanlar vardı. Onları tek şekilde astım pantolonlarda. Başka ellediğim bir şey yok zaten. Sonra buraya geliyoruz. Burada 4 tane dışarıya giymelik üstüm varmış. Kısa kollu sadece bunlar var. Diğerlerini astım. Asmıştım. Öyle kalsın zaten. Hani bunlar daha çok kırışmayacaklar ya da kırışsa da çok önemli olmayacaklar. O yüzden böyle. Burası bomboş kaldı. Üzüldüm biraz. Neyse. Burası eşofman gözüm. Burada da sadece katladım, düzenledim, sildim. Burayı zaten gösterdim. Burası bakım tarafım. Komodinimi de düzenledikten sonra buraya yine eklenecekler var. Ama önce burayı hallettiğim için <laughs> tabii sizin gördüğünüz en son şekli bu olacak. Diğer düzenleme videosundan sonra da zaten gösteririm isterseniz burayı. Sonra burası çanta kısmım. Çanta kısmım bence en güzel oldu. Çünkü uzaktan sadece şu kadar gözüküyor. Ve böyle kitap gibi dizili. O yüzden çok mutlu ediyor beni. Alt tarafta biliyorsunuz zaten kutularım, işte kullanmadığım şeyler. Öyle kutularım işte. Anı kutum, takı kutum ve toka kutum. <laughs> Evet, şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Az evvel burası kaos şeklindeydi, görmüştünüz. Burada ütülenenler, temizler, işte çıkmışlar. Hep üst üsteydi. Onları yerleştirdim. Burası evlilik tişörtlerim, burası evlilik altlarım ve pijamalarım. Burada da dediğim gibi katladıklarımı koyduklarım var. Şunları falan düzenledim. Bu biraz yamuk duruyor şu an, sinirim bozuldu. Onu düzeltmem lazım. Ha, şöyle. Burada da katladıklarım var. Dediğim gibi işte evlilikleri falan ayırdım buradan. Gerçi bunlar da çok dışarıya giydiğim şeyler değil ama yine de hani evde giymiyorum. <laughs> Öyle. Bunun altından da battaniyeyi aldım. O yüzden burası da artık kırışmayacak. Çünkü bunlar ütülü oldukları halde altları hep kırışık gördüğünüz gibi. Çünkü altında da bunlar vardı. Normalde bunu da böyle koyabilirim ama nedense koymadım. Böyle bir sedir gibi bir şey yapmıştım ama böyle daha iyi duracak sanırım. Aynen. Burada da bu çantalar gittiği için de kaos gitti. Battaniye ve yastığı da hani kapadığım zaman, ki çok kapamıyorum yatağımı ama böyle buradan alabileceğim fırt diye. Yani gördüğünüz gibi <laughs> cillop oldu. Dolabım beni şu an aşırı tatmin ediyor. Ben bu hızla düzene devam ediyorum. <laughs> Ama bu videoyu da bitiriyorum. Beni izlediğin için teşekkür ederim. Yarın diğer videoda görüşmek üzere. Yarın temizlik videosu olmayacak. <laughs> Ama başka temizlik videolarında da görüşeceğiz. Ama önemli olan yarın görüşüp görüşmediğimiz. Önce yakın olandan bahsedeyim. Yarın görüşeceğiz. Kendine iyi bak. Dikkatim dağıldı. Dışarıdan biri geçiyor. Kendine iyi bak. Hoşça kal.